Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Mutlu'nun komik özelliğini anlatacağız.
Mutlu anneannemin kuşu. Daha şu anlık üç yaşında.
Çok tatlı.
Sırtında mavilik var. Şu an bize arkasını döndü.
Altı renkli.
Mutlu. Alt mı? Ben hiç onu saymadım. Gel buraya bak. Buraya gel.
Ben saydım.
Buraya gel. Gel buraya Mutlu.
Hatta yedi abla, gözündeki kenar griliklerini saymayı unutmuşum.
Şimdi o zaman sen bize gelmiyorsan biz seni bize getiririz. O zaman hemen.
Oy. <laughs> Abla vurma çocuk.
Evet. Mutlu burada. Hemen şu su kabını şuradan çıkarayım mı? Aa bak kızıyor hemen.
İki tane su kabı. Şu su kabını çıkarsak.
Şimdi iki tane su kabı var. <gasps> Bakın parmağımı ısırmaya çalışıyor. Bakın su kabını ısırma. Bakın bakın. <laughs> Bak.
Aha! <laughs> Ay, korktum ben de.
Şöyle. Kamerayı şöyle üst, üst yukarı koyayım.
Abla ben tutayım mı istersen?
Tamam, sen şöyle göster şurayı.
Evet arkadaşlar. Oy.
Bakın parmağımı.
Telefon bana geçti.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bunun dilini biz az önce gördük. Ancak papuç kadar. Çok acayip bağırıyor. Ve
Küçücük dili var. Papuç kadar, papuç büyük olur.
papuç kadar yani cing cing cing.
Bakın şöyle kameraya bakıyor.
Dayım bana anlatmıştı.
Sen buradan tut. Sen buradan bu şekilde tut.
Dur. Tamam.
Ben de onun yaramazlığını göstereyim.
Ay!
Bakın. Ay!
Arkadaşlar.
Parmağımı yiyemezsin. Parmak yenilen bir şey değil. Bakın. Tüylerini kabarttı. Sinirlendi arkadaşlar.
Ha.
Eğer hayvanları seviyorsanız siz de beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.